İmzala. Nasıl oldun abi?
Basit bir sıyrık usta.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. İmzalamıyor mu? Uğraştırma bizi.
Dişlerini tek tek sökmeyeyim şimdi.
Mert!
Usta, şunu bana bırak, kendi yöntemlerimle halledeyim.
Hayır.
Yalvarıyorum usta. Bu adam pislik. Başka dilden anlamaz.
Hayır dedim. Onu kendi vicdanıyla baş başa bırakacağız. Gökçe'nin getirdiği görüntüleri izlettireceğiz. Açtığı yaralardan akan kanı görürse belki insafa gelir.
Bu adamda o göz yok usta.
Ne diyorsam onu yapın.
Aklını başına toplayana kadar seyretsin bakalım.
Mert, sen de başında kal. Sakın ha, şiddet yok.
Pes diyene kadar buradasın köpek. Ağabey seni kurtaracak sanıyorsun değil mi? Madem o kadar gücü vardı neden koruyamadı seni? Seni elinin altında tutmayı beceremeyen biri buradan nasıl kurtaracak? Kafanı kullan salak herif. İmzala şu garibanların çeklerini de defol git buradan.
Yeter. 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 Yeter.
Yeter! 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 Yeter, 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 kesin. Yeter, kesin şunu. Yo. Daha dur. Daha ne oldu ki? Daha 5 saat bile olmadı. Amma çok pes ettin ya. Yeter!
Usta, şu ana kadar ulaşabildiğimiz mağdurların toplam zararı burada. 764 milyar 318 milyon 651 bin lira. Bugünkü kur üzerinden dolara göre hesap bu.
Usta, haklı çıktın. Adam kafayı yemek üzere. Yeter yeter diye bağırıp duruyor.
İyi, devam edin. Aynı şekilde devam edin.
Peki.
İyi günler Miroğlu.
Gel. Bir siz eksiktiniz Zeynep Hanım.
Reis, çeneni tut.
Dur be oğlum.
Yusuf içeride mi?
Evet ama bir misafiri var. Yani siz içeri giremezsiniz.
Tamam. Ben de burada beklerim o zaman.
Yusuf Miroğlu ne yapmak istediğini bana açıklayabilir misin? Yanımda olmadığın yetmezmiş gibi karşıma mı geçmek istiyorsun? Amacın ne? Cami duvarına mı bevletmek istiyorsun?
Babam mı burada?
Bak Miroğlu, ben yaptığım işin kutsal olduğuna inanmasam intihar ederim. Ben birini savunuyorsam o mutlaka savunulması gereken biridir. Bunu hala anlayamadın mı? Bırak bu zavallı gariban edebiyatını, bırak. Hala göremiyorsun değil mi? Benim misyonum başarısızlığa uğrarsa Behram Kartal'ın dolandırdığı 3-5 tamahkar yaratık değil, 65 milyon insan birden gariban olur. Gariban olmak da ne kelime. Esir olur evladım, esir.
Yeter beyefendi, lütfen. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum ben. Sizin yöntemleriniz de hiç umurumda değil. Ben kendi misyonuma bakıyorum. Benim misyonum çaresiz insanların yanında olmak. Eğer kan emicileri korumakta kararlıysanız bu sizin sorununuz. Son sözüm bu.
Bana savaş mı açıyorsun Miroğlu?
Buraya Behram Kartal için geldiyseniz boşuna zahmet ettiniz. Bu adam mağdur ettiği insanların hakkını geri verecek. Eğer herhangi bir yöntemle, mesela polisi devreye sokarak üzerime gelirseniz, bu defa hayattaki tek hedefim siz olursunuz. Tekrar ediyorum. Bu kan emici yaratık için üzerime gelirseniz kafanıza sıkarım.
Zeynep Hanım lütfen.
Bunun hiç şakası yok. Eğer bir şey yapacaksanız bana yapın. Ama o çakalı kurtarmak için en küçük bir adım attığınızda sizi iki kaşınızın ortasından vuracağımı and içiyorum.